Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir P U B G Steam videosuyla karşınızdayım. Bugün kısa bir ara verdikten sonra P U B G'nin sekizinci sezonuna başladık. Şu an Tatmok'a iniş yaptım. Oyunda dev bir güncelleme var. Bununla ilgili de size bilgi vereceğim. Yan tarafıma adam indi. İlk önce onu bir halledelim. Oyunda çok yenilik var arkadaşlar. Özellikle de Sanhok haritası baştan aşağıya yenilendi. Şimdi şu şuradaki işimizi bir halledelim abi. Şu adamı bir alalım. Etrafa bayağı kişi indi. Ondan sonra oyunu anlatmaya devam edeceğim. Bu adamı aldık. Haritada bazı yerler değişti. Ee, özellikle Bootcamp, Ruins, ondan sonra birkaç bölge daha var. Bunlarla ilgili büyük bir yenileme getirdiler ve bu harita daha az oynandığı için daha fazla oynanmasını hedefliyorlar diye düşünüyorum. Ayrıca e, bir loot truck, yani loot kamyonu olarak oyuna getirdikleri bir yenilik daha var. Bu loot truck'ta oyunun belli yerlerinde bulunan garajlarda çıkıyor bu araç. Bu aracı ateş ettiğinizde size loot kasaları fırlatıyor. Şu arka tarafımızda da sesler var ya. K O, K O tarafına inen oldu. M yirmi dört mü şu? Bunu alalım ya. Bu truck'a da denk gelirsek onu da size göstermiş olurum. Aynı zamanda Karakin'de bulunan tank savar da buraya eklendi. Şimdi lootumuz çok iç açıcı değil. K O tarafına mı baksak? Arkamızı bir sağlam alalım ilk önce.
Bu haritayı normalde çok oynamıyorum. Çok oynamamın sebebi de tamamen bu haritada pusucu çok oluyor. Ve bu haritada biraz görüş kabiliyetim az diyebilirim size. Özellikle de böyle yeşillikler içinde olması biraz itici kılıyordu. Ama yeni güncellemeden sonra bayağı oynayan var. Ve eski Sanhok haritasına göre de çok daha güzel olmuş. Onu söyleyebilirim arkadaşlar. Şimdi şu taraftan da sesler gelmişti. Biraz açıktan alacağım ama bu taraftan gelen olmaz. Büyük ihtimal şuradaki evlere gidecekler. Ben de o tarafa doğru yanaşayım. Şimdi dediğim gibi arkadaşlar. Aha. Burada hala birileri var. İlk önce orayı halledelim. İşte böyle ateş ederken çok dikkatli olmalıyız ki ateş ettikten sonra ya hızlı bir şekilde yer değiştireceğiz. Çünkü bizi böyle aynı benim beklediğim gibi bekleyenler olabilir. Yalnız bu ateş eden adamdan hala iz yok ya. Bu hep mi arkalarda loot yapıyor abi? Yalnız eğer bunu yakalarsak var ya. Bootcamp'in komple, özür diliyorum, Kahon'un komple loot'unu toplamıştır. Sanırım loot kamyonu mu geçiyor? Evet. Loot kamyonu da göstereyim size. İşte arkadaşlar böyle bir şey. Bunu ateş ettiğiniz zaman kasalar fırlatıyor. Şu an bu tarafta adam olduğu için o işe girmiyorum. Bakalım ateş edecek mi ona? Gördüm adamı. Buggy'ye gidiyor. Ah be. Görüş alanından çıktı. Bak bak nereye gidiyor. Şimdi orada durup bizi izleyecek birazcık. Gördüm adamı.
Of. Kenan. Evet, buydu biraz önceki botları vuran arkadaş. Mermiye çok güzel kafa attı. Tebrik ediyorum kendisini. on iki saniye var. Alana yakınız. Buggy'yi de kullanabiliriz aslında ama adamdaki itemlere göre yol çizeriz. Şu anda gerek yok gibi. Bu adam yalnız var ya, burada en az yani bir on dakika on beş dakika rahat loot yaptı. Loot'u bayağı güzeldir. Abi güzel ne kelime ya. Adam toplamış işte. Babalar gibi toplamış. Kafasından vurduk. Seviye üç yelek. Zaten bende de üç vardı. Kar doksan sekize geçtik. Biraz daha mermi alalım. Şunları attık. Bandaj da çekebiliyoruz mu? Abi bir de helikopterimiz var. Veciğimiz var. Şurada enerjimizi basıp devam edelim. Bir de drop gelir mi böyle alanın köşesine? Bakalım. Evet, fena başlamadık arkadaşlar. Ee, dediğim gibi artık bootcamp'te sakin oynayacağım, yani öyle karar verdim. Çünkü her an bir yerden gelen kör kurşuna ölebiliyorsunuz. O yüzden hiç gereği yok. Sakin sakin, yani böyle aşırı bir kill alayım, gideyim orayı parçalayayım edeyim. Zaten o tarz bir oyuncu olmadığımı biliyorsunuz. Genelde daha çok taktik, aklımda strateji planlamaya çalışıyorum. Alana göre oynayıp oyunun sonuna kalmaya çalışacağım. Oyunun sonuna kaldık mı gerisi Allah kerim. Orada artık her şey belli olur. Şuradan çaktırmadan geçebilir miyiz acaba? Suyun rengi de artık kahverengi olmuş. Çamurdan dolayı gayet gerçekçi olmuş. Şimdi bu Hati'nin, evet. Tamam. Buggy değil. Rooney ile geldi. Drop'u aldı ve gidiyor. Aha. Headshot değil miydi o? Orada bir yerde yattı o ya. İşte bundan bahsediyorum arkadaşlar ya. Adam yattığı zaman işiniz bitti. Allah bilir bir daha nereden çıkacak ama o nasıl headshot gitmedi ya? Kaçtı mı?
Evet, öldüremediğiniz her adam sizin için potansiyel bir tehlike. Solumdaki şu ağacın olması fena olmadı. Orada da bir drop var. Aşama üç olmasa giderdim ona ama aşama üç. Ve drop alan o da değildi yani. Büyük ihtimal. Evet, drop alan sol sağda. O adama ne oldu acaba ya? Yani Grozalı drop alan kişi onu öldürdü. Uzakta bir fight. Bakalım buna sıkan olacak mı? Olmadı. Nereye gitti o ya? Yani şu an sadece çevre kontrolü yapıyorum. Büyük ihtimal şu tepeye çıkartacak bizi. Evet, o Grozalı yukarıda ve alanı yukarı verdi. Ya şu loot kamyonuna bu taraftan sıkan olmazsa bu tarafa gideceğim. otuz bir saniye var. Evet, alan artık hızlı kapanıyor. O sağ tarafa giden motorlu başladı rotasyona. Taraf tehlikeli hala. Sağ tarafta da K B Z'li var. Buralar hep karışık. Sakin bir yer yok yani. Aha. Bir flash attı burada. Biri gelmek zorunda artık.
Nereye gitti o? Yanıyor olması lazım. Hayır. Burada ölmek istemiyorum. Hadi çabuk bas. Abi ilk defa yatasım geldi. Ama yatacağım bir yer yok. Çim yok, çim. İki atış sesi de sol taraftan geldi. Baksana bir de. Bakmaz. Aha birini aldı. Şu canımız bir fullensin. Aha. Bir headshot yedi ama ölmedi. Sesimiz bu kadar.
Helal be, helal be. Lan diğer adam ne ara öldü? Evet arkadaşlar. <clears throat> Oyuna bakış videosunda galibiyet geldi. dört kille bir galibiyet geldi. Biliyorum ki sayısı az ama e, Sanhok'ta artık bu şekilde oynayarak ancak galibiyet alabiliyorum. Belki ileride on killi, on beş killi oyunlarda görebilirsiniz. İnşallah onlar da olur. Yeni Sanhok haritasındaki yenilikleri size gösterdim. Sonraki videolarda tekrardan görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.